Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm cihat bölümü. Allah yolunda cihad etmek, mücadele etmek, gazaya çıkmak e, ve bu konuda Müslümanların buna destek vermesiyle alakalı geniş bir bölüm. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Efdalus sadakat. Sadakaların en faziletlisi. Yani sadaka veriyoruz bir parayla. İşte bu verilen bu sadakaların en faziletlisi, en sevaplı olanı, Allah'a karşı en hoşnut olanını neymiş? Zillu fusladin fi sebilillah. Allah yolunda bir çadır kuruldu. Onun gölgesi. Yani asker, mücahit gidiyor savaşmaya. Onun barınması için, gölgelenmesi için, istirahat etmesi için yapılan o bir gölgelik bile olsa o en faziletli sadakadır elhamdülillah. Daha ve menihatu hadimi fi sebilillah. O Allah yolundaki o Mehmetçiğin, o askerimizin hizmetinde bulunan, o geri hizmetinde olur. Yemek yapar, bulaşık yıkar, onları elbiselerini yıkar, hazırlık yapar. Efendim arabaları için böyle bir tamirat vesaire falan olur. Onların yardımında bulunan kişiler de nedir? O, o konuda birisi bir katkıda bulunursa o da nedir? Bu da en büyük böyle sadakadır elhamdülillah. Daha ev darugatu fahlin fi sebilillahi. Bir de Allah yolunda erkek bir deve bağışlamak. Şimdi tabii önceden böyle savaşlar değil mi? Develerle, efendim atlarla bunlar ulaşım aracıydı. Yük taşıyor idi, silah, mühimmat taşılıyor idi, askeri taşıyor idi. Bugün ne var? Arabalar var, tanklar var değil mi? Böyle büyük, güçlü, kuvvetli araçlar var. Dolayısıyla böyle kişi Allah yolunda yük taşıyacak, askerin mühimmatını taşıyacak, efendim silahını taşıyacak, askerin kendisini taşıyacak böyle bir araç vesaire falan bir bağışlamada bulunduğu zaman bu da en faziletli sadakalardır elhamdülillah. Şimdi ne oldu? Şimdi kişi Allah yolunda cihad ettiği zaman, cihat nedir? Ee, Allah yolunda gerektiği zaman malımızı, gerektiği zaman canımızı feda etmek. Bu zirvedir. Tabii cihat genel kapsamlı bir husustur, bir kavramdır. Ee, zirvesi canını feda etmek, ölümüne çarpışmak. Ama onun dışında kişi mümince yaşaması cihattır, ibadetleri yapması cihattır, günahlardan kaçınması cihattır, emirleri yerine getirmesi cihattır, namaza gelmek cihattır, abdest almak cihattır, eşimize tatlı söz söylemek cihattır, çocuklarımızı İslam terbiyesi içerisinde yetiştirmek cihattır, efendim cuma günleri tırnaklarımızı kesmek cihattır, gece yatarken besmeleyle yatmak, dua ederek yatmak cihattır, yemek yerken, su içerken Bismillah demek cihattır, bitirdiğimiz zaman elhamdülillah demek cihattır, selam vermek, güzel komşuluk, güzel akrabalık, annenin hakkını, hukukunu riayet etmek, helal kazanıp helal harcamak nedir? Cihattır. Yani İslam adına, Müslümanlık adına küçücük bir gayretimiz, çabamız da olsa nedir? Bu da cihattır elhamdülillah. Dolayısıyla bu işin zirvesi olan Allah yolunda mücadele eden, savaşan o askerlerimize bir katkıda bulunduğumuz zaman, işte günümüzde nedir? Düzenli ordular var. Efendim Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle tüm ülkemizdeki askerlerle birlikte oluştuğu bir Mehmetçik ordumuz var. Peygamber ocağımız var. Dolayısıyla bizim vatanımızı, milletimizi, dinimizi, efendim namusumuzu, şerefimizi, malımızı, mülkümüzü koruyan bu askerimize elimizden geldiği kadar yardım etmekte neymiş? Sadakaların en fazilesi elhamdülillah. Zaten bizde öyle bir durum var ki askere gideni davul zurnayla uğurlayan bir başka millet yok. Yani ölürsem şehit, kalırsam gazi kavramı da bizim Türk milletinde parola haline gelmiş elhamdülillah. Dolayısıyla biz ne yaptık? iki yüz elli bin üzerinde şehidi verdik. Ölürüz ama bu toprağı vermeyiz dedik elhamdülillah ve o kadar şehitler verdik ama vatanımızı vermedik elhamdülillah. Dolayısıyla zaten şehadet şerbetini içtiği zaman da Müslüman cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu olur ve Rabbimizin çok muazzam müjdelerine, ikramlarına mazhar olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Allah yolunda cihad eden ve Allah yolunda cihad eden askerimize, Mehmetçiğimize, ordumuza da elimizden geldiği kadar katkıda bulunan, yardımcı olan, dua ile de olsa destek olan kullarından eylesin. Şimdi gelelim bunu biraz daha açalım.
Şimdi önceden böyle cihada çıkılacağı zaman hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir savaşa gider, ona gazve deniliyor. Peygamberimizin bizzat katıldığı. Bir de Peygamberimizin katılmadığı fakat böyle gruplar halinde, işte diyelim ki on kişilik, yirmi kişilik, otuz kişilik, kırk kişilik böyle gruplar halinde gönderdiği seriyeler var. Böyle çıkar. Fakat düzenli bir ordu o zamanlar olmadığı için e, tüm dünyada aşağı yukarı düzenli ordu yok. Herkes ne yapıyor? Kendi atını ayarlıyor, silahını ayarlıyor, yiyeceğini, içeceğini, elbisesini, efendim mühimmatını ayarlıyor. Bu şekilde imkanları olan imkanlarını hazırlayıp gidiyor. E, bazılarında imkan yok. Mesela İslam tarihinde öyle zamanlar olmuş ki bazı sahabeler savaşa katılamadıklarından dolayı fakir, imkanı yok, silahı yok, yiyeceği yok, biniti yok. Efendim bu sefer üzülüyor, ağlıyor, gözyaşlarıyla o İslam ordusunu uğurluyor. Yani katılmak istiyor ama imkan olmadığı için ağlıyor. Kur'an-ı Kerim onlardan övgüyle bahsediyor. Bu da nedir? Bu da cihat aşkı, Allah'ın rızasına nail olma aşkı ve cennette de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olma aşkı onun tezahürü olmuş oluyor. Şimdi işte böyle düzenli ordunun olmadığı, herkesin kendi böyle imkanlarıyla savaşa katılmak, cihada çıkmak için imkanlarını hazırlamak zorunda olduğu bir dönemde bu hadiseyi bizlere Enes radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Enes'i biliyorsun, Enes bin Malik. Böyle on yaşından yirmi yaşına kadar Efendimizin terbiyesinde büyümüş bir sahabi. Efendimiz'i çok iyi yakınından tanıyan, bazı hatıraları bizlere anlatarak bizim de o hatıraları bilmemize, efendim dinimizi daha güzel yaşamamıza vesile olan güzel sahabi. Allah hem, hem Enes bin Malik'ten hem de bütün sahabelerden razı olsun ve Rabbimiz bu güzel sahabelerin yollarından gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Enne feten min esleme. Bu Eslem kabilesinden bir delikanlı geldi diyor. Şimdi Enes bin Malik böyle anlatıyor. Bir delikanlı geldi bu Eslem kabilesinden. E, geldi genç bir delikanlı. Dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inni uridul gazve ve leyse ma'ye ma etecehhezu bih. Ya ben cihada çıkmak istiyorum, gazveye çıkmak istiyorum, Allah yolunda mücadele etmek istiyorum. Ama benim kendi böyle teçhizatımı hazırlayacak gücüm, kuvvetim yok. Ne at alacağım, ne silah alacağım. Diyelim kılıçtı, kalkandı, efendim oktu, yaydı. Yok, yiyecek miyecek yok, fakirim. Yani benim imkanım yok ama ben çok gitmek istiyorum. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihat aşkıyla dopdolu olan bu delikanlıya şöyle buyurdular. İ'ti fulanen. Falana git dediler. Bir isim verdi ona. E, falancaya git dedi.
Ne olacakmış? Fe innehu kad tecehheze femerida. O savaş için hazırlık yaptı. İmkanını hazırladı. Atısını, devesini diyelim, efendim silahını, kılıcını, okunu, yayını, yiyeceğini, içeceğini, orada giyeceği miğferini vesaire hazırladı. Fakat hasta oldu. Yani ne demek şimdi hasta oldu? Gidemeyecek değil mi? Ha, gidemeyecek. Şimdi hazırlık yaptı ama gidemiyor. Bu da gitmek istiyor, imkanı yok. Şimdi efendim git ona dedi. Yani ondan o hazırlık yaptığı malzemeleri iste. Şimdi o da gitti. Feetahu ve o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ettiği o kişiye gitti ve dedi ki inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yugri'uke selam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana selamı var dedi. Bu da ne hoş değil mi? Resulullah'ın selam verdi. Elhamdülillah. E işte biz de salatu selam getirdiğimiz zaman, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimiz zaman, aleyhissalatu vesselam dediğimiz zaman, böyle salatu şerife getirdiğimiz zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim selamını kabrinde alıyor mu? Alıyor, Alıyor elhamdülillah. Ha, bu da büyük bir saadet. Yani biz bizzat Efendimiz'e canlı canlı selam veremedik ancak gıyabında gönderme imkanı Rabbimiz Müslüman olmamız hasebiyle bizlere lütfetti. Bu da şereflerin en yücesidir. İnşallah ahirette, cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme canlı canlı selam verir, onun sohbetini dinler ve onunla birlikte cennette o güzellikleri yaşamayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İşte bu Eslem kabilesinden bu genç savaşmak istedi, imkanı yoktu. Efendimiz git falancaya git dedi. O da hazırlık yapmıştı, hasta oldu, gidemedi. O sana malzemelerini versin dedi. O da onun yanına gitti, dedi ki Resulullah'ın sana selamı var dedi. Ve yekul, ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana şöyle dedi. E'dini e'dinillezî tecehhezte. Hani sen bir hazırlık yaptın ya, onları bana vermeni söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gal, sonra o bunu dinledi ya. Şimdi o kişi geldi, peygamberin selamını söyledi. Yaptığını hazırlıkları hepsini bana vermeni söyledi. Resulullah böyle emretti deyince ya fülane dedi. Eşine, ismini söyledi onun. Onun ismi diyelim Ayşe, Fatma her neyse. Eşine seslendi. E'dîhillezî kuntu tecehheztu bih. Benim bu cihat için hazırlık yaptığım o silahım, elbisem, yiyeceğim, içeceğim varsa hepsini al getir buna ver dedi. Allahu Ekber. Hiç tereddüt etmedi. Hepsini ver. Ya bunları ben hazırlamıştım, şimdi gidemiyorum, hastayım ancak ileride giderim, bunlar dursun, kaybolmasın, zayi olmasın, bunlar bana lazım olacak demedi. Biz olsak der miyiz? <laughs> Deriz yani. Şimdi böyle bir şeyi cimriliğimiz var bizim yani. Ama o sahabi Resulullah'ın terbiyesinde büyümüş, ver dedi. Hanımına dedi, ona ver dedi. Benim hazırladığım tüm cihat için hazırlamış olduğum malzemeleri ver dedi. Şunu da ilave etti. Ve la tahbisi minhu şeyen. Sakın hiçbir şeyi orada bırakma. Ne hazırladıysam hepsini ver dedi. Böyle tahbisi, böyle hapsetmek var ya, böyle orada alıkoyma dedi yani hiçbir şey kalmasın. Hepsini ver.
Hatta şunu da ilave etti. Fevallahi la tahbisi minhu şey'en feyubareke leki fihi. Allah hakkı için onlardan sen hiçbir şeyi bırakma ki berekete nail olasın. Halbuki onları hazırlayan o adam ama aracı olacak, onları verecek, getirecek hanımı, belki hanımı da cimrilik yapabilir diye o da ne yaptı? Hanımına hepsini ver, hiçbir şey eksik bırakma. Sen bunu hiçbir şey eksik bırakmadan verirsen ve belki sen de Allah hakkı için ne olur? Bir berekete nail olursun dedi. Eşi de aldı, hepsini verdi. Zaten karı koca Efendimizin terbiyesinde yetişmişler ve ne var ne yok hepsini hazırladıklarını verdiler. Şimdi bu neyi gösteriyor bize? Bu gösteriyor ki Allah yolunda cihat Müslümanın olmazsa olmaz bir ibadetidir. Allah yolunda cihat etmek Müslümanın en büyük sevap hazinesidir. Allah yolunda cihat edenlere yardımcı olmak da Müslümanın en büyük gayretidir. Ve Allah yolunda cihat etmek için hazırlanan, efendim yola çıkacak olan insanlara da elimizden gelen imkanı seferber etmek, onu teçhiz etmek, efendim atıydı atı, kılıcıydı kılıcı, kalkanıydı kalkanı, okuydu oku, efendim şuydu yiyeceğini içeceğini elbiseni vermek nedir? Allah yolunda cihad etmek gibi kişiye sevap kazanır elhamdülillah. Yani buna inandığı mı kişi küçücük bir katkıda da bulunsa onun o yapmış olduğu iyilik Allah'ın izniyle küçücükken Allah onu büyütür, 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 büyütür. Küçücük bir fındık tanesi kadar bir iyilik Ağrı Dağı kadar kocaman bir iyilik olmuş elhamdülillah. Bu her şeyde böyledir. Yeter ki cimrilik etmeyelim, yeter ki tembellik etmeyelim, yeter ki gaflette bulunmayalım. Allah için yaptığımız iyiliğin, hayır hasenatın, salih amelin, sevaplı işin, bu ibadet olabilir, bu günahlardan kaçınma olabilir, bu bir sadaka olabilir, bir hal hatır dinleme, hal hatır sorma olabilir, bir insanı teselli etme olabilir, bir yetimin başını okşama olabilir, bir hasta ziyaretinde bulunmak olabilir, bir taziyede bulunmak olabilir. Küçük diye görmemek lazım. Küçücük bile olsa fındık tanesi kadar bir hayırlı bir iş, bir sevaplı iş, Allah onu büyütür, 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 Ağrı Dağı gibi kocaman yapar ve amel defterimize baktığımız zaman Allah Allah ya bu dağlar kadar sevap nereden gelmiş diye insan böyle şaşırır. İşte küçük olup da basite almadığımız her türlü hayırlı ibadet, Allah'ın izniyle her türlü hayırlı iş böyle büyük bir mükafatla karşılık görür. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yolundan giden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Allah yolunda gayret edenlerden eylesin. Rabbimiz cimrilikten, tembellikten, gafletten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin.
Şimdi bu hadiseyi bir daha hatırlatayım, bir kıyas yapacağım. Onunla bir hepimiz kendi kendimizi bir test edelim. Şimdi bu Eslem oğullarından bir delikanlı geldi. Etme Efendimiz'e dedi ki ben de cihad etmek istiyorum. Fakat benim imkanım yok, atım yok, efendim kılıcım yok, yiyecek, içecek. Yani kendi kendimi teçhiz edemiyorum. Efendimiz'e falancaya git dedi. O hazırlık yapmış idi fakat hasta oldu, gidemeyecek. O hazırladığı malzemeleri sana versin. O da gitti ona. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in selamını söyledi. Dedi sen dedi bu cihat için hazırlık yapmışsın. O malzemeleri bana vereceksin. Resulullah bunu emretti. O da hemen hanımına döndü. Dedi ki hanım dedi ya hemen benim için hazırladığın o cihad için hazırlamış olduğun ne varsa hepsini ver. Sakın küçücük bir şey bile olsa bırakma, hepsini ver. Olur ki Allahu Teala Allahu Teala Zülcelal Hazretleri seni mübarek kılar. Yani bu konuda cimrilik etme, ne varsa ver dedi. O da hepsini verdi elhamdülillah. Şimdi mesela bazen şöyle bir şey olabiliyor. Kişi her sene hacca gidiyor. Ya düzeltiyorum. Her sene umreye gidiyor. Hadi önceden böyle bir kısıtlama olmayınca diyelim böyle Kur'a mura çekme vesaire falan. O zamanlarda sürekli hacca giden insanlar vardı. Şimdi mesela her sene umreye giden insanlar var. Allah razı olsun. Bu da güzel bir şey. Yani haram değil. Sevaplı, bereketli bir iş. Tutup günah işlenen bir beldeye tatile gideceğine gitsin umreye, değil mi? Ne kadar güzel. Ümmete hepimize dua edecek. Fakat bazen bir engel çıktığı zaman, yani şöyle yapılsa, dese ki ya bak sen gidemiyorsun bu sene, hasta oldun, rahatsız oldun, umre için hazırlamış olduğun parayı, bak burada bir gariban, yetim var, öksüz var, ihtiyaç sahibi olanlar var. Ya bunlara ver o niyetle. Verebiliyorlar mı? Veremiyorlar değil mi? Yani hepsi için demeyelim de bir cimrilik geliyor değil mi? Yani gidemiyorum ama ben sonra giderim, iyileştikten sonra giderim diyebiliyor insan. Ama oraya vermiş olsa, çünkü neticede farz olan bir ibadet değil. Çünkü nafile bir ibadet olduğundan dolayı ne olur kişi o parayı bir yetime verse, bir öksüze verse, bir ihtiyaç sahibine verse belki umreden alacağı sevaptan kat be kat daha fazlasını almış olur. Ha bu nedir? Burada bir kıyas olarak anlattım. Yani cimrilik insanın fıtratında var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de o husus öyle bir beyan ediliyor ki alemlerin Rabbi olan Allah'ın, yani Rabbinizin bu rahmet hazineleri, zenginlikleri sizin elinizde olsaydı biter, tükenir korkusuyla böyle insanlara zırnık bile adeta koklatmazdınız, koklatmazdınız, vermezdiniz diye Kur'an-ı Kerim'de bizim cimriliğimizi ifade eden Rabbimizin beyanı var. Dolayısıyla cimriliği emreden kimdir? Şeytandır. Eşşeytan ya'idukumul fakra. Şeytan fakirliği emreder. Verme, azalır, bir şeyin kalmaz, fakir kalırsın. Zekat verme, sadaka verme, fitre verme, efendim şöyle yapma, böyle yapma, kurbanın en iyisini kesme, o fazla pahalı, sen az kes, paran fazla gitmesin gibi. Yani Ne iyilik, ne güzellik yapacaksak şeytan ne yapar? Fazla verme, fakir olursun. Zekat verme, sadaka verme, infak etme, efendim yardım etme, şöyle böyle. Şeytanın işi bu. Ama bizim işimiz de neydir? Şeytanla mücadele etmektir. Şeytanı mağlup etmektir. Çünkü şeytanla mücadele eden Müslümanın arkasında kim var? Alemlerin Rabbi olan Allah var. Ardımızda, arkamızda destekçimiz, velimiz Allah olduktan sonra Müslümanın sırtı yere gelir mi? Gelmez elhamdülillah. Dolayısıyla ibadetleri yapma konusunda, sadakalar konusunda, günahlardan kaçınma konusunda, efendim zikir konusunda, komşuluk konusunda, akrabalık konusunda, efendim yetimi, öksü, garip kurbayı gözetme konusunda şeytan yapma etme dediği zaman ne yapacağız? İnadına yapacağız. Çünkü biz şeytanı yenmek için geldik. Şeytanın değil, meleklerin dediğini yapmak için geldik. Çünkü biz şeytanın yolundan değil, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmek için geldik. Dolayısıyla şeytanın dediğinden, yani farzları çiğnersek, haramları işlersek o yolun sonu cehenneme varır. Allah göstermesin. Ama biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidersek, Kur'an'ın aydınlık caddesinden gidersek, Rabbimizin o güzel yolundan gidersek varacağımız yer ancak cennettir, cennettir, cennettir elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin yolundan giden, Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılan ve Kur'an'ın aydınlık caddesinde yürüyen kullarından eylesin. Rabbimiz şeytandan, şeytanın yoluna davet eden, gönüllü şeytana avukatlık yapan insanlardan, şerli insanlardan, kötülerden, kötü çevreden, kötülüğe davet eden insanlardan korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi din-i mübin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten depremzede ve selzede şehitlerimizin ve genel bütün şehitlerimizin ruhları için ve hasreten depremzede yaralılarımızın ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için ve hasreten vatanımızın ve milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.